deha dolu. Bir de bu var. İzolatörle başlıyoruz, bin dokuz yüz yirmi beş. Minik bir yarığı olan karartmalı bir kask, böylece odaklanabiliyorum. Ayrıca oksijen de pompalıyordu. Üretken mi? Belki. Kabus malzemesi mi? Kesinlikle. Güvercin projesi bin dokuz yüz kırklar. Eğitilmiş güvercinlerin hedeflere gagalarıyla vurarak füzeleri yönlendirmesi için gerçek bir plan. Kuşlar bütçeye uygundu. Fikir mi? Pek değil. Pencere bebek kafesleri bin dokuz yüz otuzlar. Şehirdeki ebeveynler bebeklerin temiz hava alabilmesi için dairelerinin dışına metal kafesler asıyordu. Ben bir pencere açarım, teşekkürler. Radyum suyu bin dokuz yüz onlar, yirmiler. İnsanlar parlayan sağlık tonikleri içiyordu. Spoiler, iyi bitmedi. Victoria dönemi zayıflama makineleri. Bağlanın, titreyen kemerlerle yağları sallayarak atın. Tek azalttıkları şey haysiyetti. Güvenlik tabutu on dokuzuncu yüzyıl. Canlı gömülmekten mi korkuyorsunuz? Yer altından bir zil çalın. O zili duyarsam taşınırım. Tek tekerlekler bin dokuz yüz otuzlar. Bir dev tekerlek, ben içeride, umut dışarıda. Fren yapmak mı? İsteğe bağlı. Tarz mı? Kusursuz. Cyclomer bin dokuz yüz otuz iki. Yüzen bir bisiklet. Bir göletin karşısına bütçe dostu bir Bond kötü adamı gibi pedal çevirin. Koku Vizyon bin dokuz yüz altmış. Filmlere kokular ekleyin. Çünkü Jaws'ın ihtiyacı olan şey deniz suyu ve korku kokusuydu. Davy Crockett bin dokuz yüz elliler. Taşınabilir nükleer geri tepmesiz bir silah. Taşınabilirliğe bayılırım. Bununla değil. Radyolu bebek arabaları bin dokuz yüz yirmiler otuzlar. Bebeğin A M şarkılarına eşlik edebilmesi için dahili radyolu bir bebek arabası. Sanırım küçük yaşta başlatın. Giyilebilir domates besleyici iki bin on beş. Koşarken ağzıma domates iten Japon sırt çantası robotu. Su takviyesi mi? Hayır. Likopen mi? Evet. Teasmade yirmi. Yüzyıl ortası. Uyandığınızda çay demleyen bir çalar saat. Dürüst olmak gerekirse bu harika. Yemek, yemeği önleyici yüz maskesi yirminci yüzyıl başı. Atıştırmayı durdurmak için ağzıma takılan gerçek bir kilit. Nefes almamı sağlayan iradeyi tercih ederim. Deve kuşu yastığı iki bin on iki. Başımı dolgulu bir kapsüle sokup her yerde kestirmek saçma görünüyor. Harika hissettiriyor. Ve son olarak bebek paspası bin dokuz yüz doksanların şakası gerçeğe dönüştü. Emeklerken temizlik yapan paspas püsküllü minik tulum. Verimli mi? Ahlaki olarak karmaşık. Garip icatlar bana yeniliğin merak ve bir filtreye ihtiyacı olduğunu hatırlatıyor. Hangisi sizi en çok şaşırttı? Aşağıya bırakın, ben de daha fazlasını arayacağım.